Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanak yemeği tarifi vereceğim. Tencereme 2-3 yemek kaşığı sıvı yağını alarak bir adet yemeklik doğramış olduğum soğanı ilave ettim. Pembeleşene kadar kavuracağım. Ardından 1 yemek kaşığı salçayı ilave ederek salçayı da kavuruyorum. Yıkamış ve doğramış olduğum yarım kilo ıspanağı ilave ediyorum. Ispanaklar kendini salana kadar kavurma işlemine devam ediyorum. Yeteri kadar tuz ilave ediyorum. Tuzunuzu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yıkamış olduğum çeyrek çay bardağı pirinç ilave ediyorum. Üzerine sıcak su ilavesi yapıyorum. Şöyle bir su bardağı kadar ilave ettim. Bir miktar daha ekleyeceğim. 1,5 su bardağı kadar su ilave yaptım. Bu kadar yeterli. Tencerenin kapağını kapatarak yemeği pişmeye bırakıyorum. Yemeğim artık pişti. Ocağın altını kapatıyorum. Servis ederken üzerine sarımsaklı yoğurt hazırlayabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Farklı videolardan haberdar olmak isterseniz zil butonuna dokunabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.